Clash of Clans sevenler, ben Adar Kayaoğlu. Bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Türkiye sıralamasında olan bir klandayız. Klanın adı Aksaçlı Kulüp arkadaşlar. Şöyle klanı görüntülemek istiyorum. Ee, toplam beş bin yani elli üç bin dört yüz otuz dokuz tane e, kupası var. Gerçekten müthiş. Türkiye sıralamasında oynuyor. Şöyle bir klanı görüntülemek istiyorum. Nevzat abimize buradan çok teşekkürlerimi de sunuyorum. Ee, video için bize izin verdiği için çok sağ olsun bu arada. Şöyle klan gerçekten müthiş bir klan. Yani full efsane ligdeler arkadaşlar. Bu arada ben en alt, en alttaymışım. Ee, yirmi beşinci sırada. Güzel arkadaşlar. Şöyle bir köylere bakıyorum. Levelleri gayet güzel. iki yüz otuz beş, iki yüz kırk yedi, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yedi, iki yüz on. Maşallah hepsi iki yüz level üzeri neredeyse. Yani full. Gayet güzel. Şu kastıkları için onları da çıkar, çıkaracaklar herhalde. Yan hesaplarını alacaklar diye umuyorum. Şöyle Nevzat abimizin arkadaşlar efsane ligde savaştığı bir savaşı size göstermek istiyorum. Yeti ordusu gerçekten müthiş kullanıyor. Şöyle bir hızlı bir şekilde size görüntülemek istiyorum. Birlikte izleyelim arkadaşlar. Bu ordunun taktiği ne çok merak ediyorum. Şöyle orduyu tanıtmak istiyorum. altı tane yeti, bir tane Valkur, altı tane e, atıcı almış, bir tane buz golem, iki tane dal kavuk, bir elektro, altı şifacı, dört e, pardon e, dört şifacı, dört büyücü, bir balon, iki tane de e, okçu almış. Güzel bir ordu bence. E, biraz değişik geldi bana çünkü bu orduyu hiç kullanmadım. E, dört tane deprem almış, iki öfke ve iki tane buz, yanında da bir tane zehir almış. E, klan kalesine tokmak almış. İlginç, yani güzel bir üçlükte çekmiş. Şöyle bir izleyelim. E, nasıl, nerede, nasıl savaşıyor, e, büyüleri nerede kullanıyor, buna dikkat edeceğiz. Büyük koruyucusuyla yürüyüş yapıyor. Aynen. Diğer tarafta ise arkadaşlar gördüğünüz gibi elektroyu bıraktı. Yani bence güzel bir temizlik yapıyor şu an ordunun merkeze gitmesi için. Zaten bütün savaşlarda arkadaşlar e, orduyu merkeze göndermek amaç. Tokmak ve e, yetilerini bıraktıktan sonra ardından Hero ve atıcılarını bırakmış. Süper. Zehir büyüsünü çok güzel yerde kullandı bu arada. Aynen. Klan kalesinin olduğu yerde süper. Gayet güzel. Önüne ben olsaydım bir öfke atardım. Aynen atmış. Gayet güzel ilerliyor ordusu. Merkeze doğru deprem büyüsünü nereye kullanacak çok merak ediyorum.
Deprem büyüsüne belediye binasına kullandı. Zaten tokmak gidiyordu. Yani etrafı temizlemiş oldu. Gerçekten müthiş bir savaş bence. Süper de bir üçlü kraliçesi. Bu arada e, şifacılar kraliçeye döndü. Bu onun için çok büyük bir avantaj. Yani koruyucu bırakıp e, kraliçeye dönmesi çok süper oldu. Gördüğünüz üzere koruyucusu hala hayatta ve kraliçesinin yeteneği hala duruyor. Kraliyet şampiyon da yeteneği bayağı bir duruyor zaten. Şu tekli cehennem kulesi ne yapacak çok merak ediyorum. Ee, yani büyük ihtimalle kraliyet şampiyonu onu alır ya. Çok tertemiz bir üçlük bence arkadaşlar. Yani müthiş bir savaş. Efsane ligde üçlük çekmek kolay değil zaten. Yani tertemiz bir üçlük aynen. Cehennem Kulesi'ni kraliyet şampiyonu indirdi. Zaten pek bir savunma kalmadı. Ee, büyücü kulesi, okçu kulesi ve bir tane gizli Tesla kaldı. Son olarak zaten gizli Tesla'mız kaldı. Kraliyet şampiyonu onu rahatlıkla alacak zaten. Tek vuruş aynen. Çok süper bir e, üçlük geldi bence. Eline koluna sağlık diyoruz Nevzat abi. Gerçekten müthiş savaşmışsın. Şöyle bir diğer bir savaş var arkadaşlar. Onu da size e, Nevzat abiden, yani o onun savaşı arkadaşlar. Onu da bir gösterelim. Aynı ordumu şöyle bir bakalım. Aynen arkadaşlar, aynı orduyu kullanmış. Yani pek değişiklik yok. Aynı ordu. Şöyle bir daha izleyelim. Bu düzende depremin acaba nereye kullanmış çok merak ediyorum şu an. Ee, en başta yine aynı şekilde büyük koruyucusunu yürütüyor. Büyük koruyucu yürütmek mantıklı aslında. Çünkü e, full oldu mu arkadaşlar, yani baya bir güzel ilerliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel ilerliyor. Elektroyu bırakmadı. Yeti'yi ve Valkur'unu bıraktı. Ardından iki atıcı ve elektrosunu bıraktı. Orayı temizlesin diye. Mantıklı aslında. Çok güzel dalmış. Elektrosu baya bir iş yaptı bu arada. Depremi nereye kullanacak onu çok merak ediyorum. Deprem büyüsünü gerçekten kullanmak çok mantıklı. Yani öyle bir yerde kullanmak lazım ki ordunun yani orayı güzel bir şekilde temizlemesi arkadaşlar. Bu kadar baya bir bekle, bekledi de hatta ama nereden dalacak? Aynen güzel. Güzel bir temizlik yapıyor bu arada. Buz goleminin e, ölmesi onun için bir avantaj ve gördüğünüz gibi deprem büyüsünü çok mantıklı bir yerde kullandı. Müthiş. Klan kalesinde tazı varmış. Koruyucu sanki biraz erken kullandığı gibime geldi. Yani biraz daha yani belediye doğru gitse ordu misal diyorum. Tabi Oradaki kaya saçar orduyu mahvedebilir o ana kadar. Yani o zamana kadar. Bence güzel bir savaş. Belediye binası da düştü. Cehennem kulelerin tekli olması bence daha avantajlı. Çünkü Yeti'nin e, içinde çıkan o şeyler arkadaşlar e, baya bir savunmayı yok edebiliyor. Gördüğünüz gibi Yetiler çok iş yapıyor. Bu arada bendeki de iki seviye bir an önce yükseltmek istiyorum. Kraliyet şampiyonu da burada kaybetti. Pek fazla ordusu kalmadı ama çok süper bir üçlük çekiyor yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kraliçenin yeteneği de bu arada duruyor. Diğer taraftan ise şöyle göstereyim. Büyücüler bu taraftan temizlik yaparak gidecek. Kraliyet e, pardon e, koruyucu ve kraliçesi ardından üç dört tane yeti kalmış. Aynen üç yeti kalmış. Oradan ilerliyor. Bu arada kraliçeye yeteneğini şimdi kullandı. Ama diğer cehennem kulesi ne yapacak ben onu çok merak ettim. Büyük koruyucusunun canı full gerçi. Baya bir iş yapıyor. Hani şansı ilaver gitmiş gerçekten. Kara iksir deposuna düşürdü. Süper gidiyor. Tekli cehennem kulesi pek fazla fayda etmeyecek. Çünkü yetilerde yani yetisi pek ona iş vermez cehennem kulesini yok etmek için. Çünkü e, yetinin pek taş atma şeyi kalmadı. Komple bitmiş. E, ne yapsa yapsa kraliçe yapar bence. Aynen gördüğünüz gibi çok tertemiz bir üçlük geldi. Nevzat abi eline koluna sağlık diyoruz. Yani bu videoyu izliyorsan gerçekten müthiş savaşmışsın. E, tebrik ediyorum seni. Evet arkadaşlar, bir savaşımız daha var. Şöyle o savaşı da görüntülemek istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde Akıncı abimiz, ismini bilmiyorum. Buradan da ona da sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Şöyle ordusuna bakıyorum. Ee, bunda arkadaşlar ordu biraz değişik. Ee, beş tane şifacı, bir tane pek kalmış, bir tane elektro, beş yeti, yedi tane atıcı, bir tane buz golemi almış. Ee, bir büyücü ve dört tane okçu almış. Ee, aynı şekilde bir atlama, bir öfke, iki buz, dört deprem ve bir tane zehir almış. Klan kalesinde de öfke almış. Bu düzeni gerçekten üçlemiş. Ben olsam üçler miydim bilmiyorum. Bu orduyla gerçekten süper dalmış ve üçlemiş. Şöyle hızlı bir şekilde izliyoruz arkadaşlar. Nereden dalmış çok merak ediyorum. Ee, aynı şekilde acaba koruyucu mu yürütüyor ee, bilmiyorum. İzleyeceğiz sizlerle birlikte. Aynen. Koruyucusunu oradan bırakıp ve koruyucu yürüyüşü yapıyor şu an. Koruyucu güzel bir şekilde yürütüyor. Yani mantıklı arkadaşlar. E, herolarınız yüksek oldu mu e, gayet güzel savaşabilirsiniz. E, buradan da elektrosunu bıraktı. Aşağıdan dalmayı tercih etti bu arada. Biraz risk aldı gibi. Atlama büyüsünü de gördüğünüz gibi şöyle kaya saçarın olduğu taraftan, yani belediye binasının olduğu taraftan gidecek. Şurayı da güzel bir şekilde yıktı. Çok güzel ya.
Yeti, yetileri oradan bıraktı. Buradan temizlik yaptı ama yetileri oradan bıraktı. Neden acaba, çok merak ettim. Şöyle bir aynı şekilde ordusunu ilerletti. Zeppelin kullanmış bu arada. Tokma değiştiriyor. Zeppelin alıyor. Güzel. Koruyucunun yeteneğini güzel bir yerde kullandı. Çünkü bütün ana savunmalar şu an orada bütün askerlerine vurma durumunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, koruyucuyu çok güzel bir yerde kullanmış oldu. Baya güzel güzel ilerliyor ama bu tarafta nasıl üçlük çekecek ben anlamadım. Askerleri baya bir mahvoldu bu arada. Atıcıları iş yapar mı? Yetileri de var gerçi. Ordusu güzel bir şekilde bu tarafa doğru ilerledi. Yani taktik uçağını indirebilirse bence onun için daha büyük bir avantaj. Çünkü taktik uçağı o kadar, yani kartal topu o kadar kötü vuruyor ki orduya. Orduyu gördüğünüz gibi mahvediyor. Ee, yani yetilerin, yani ordunun tek bir şansı e, şifacıların yetilere vurması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu büyük bir avantaj zaten. Ordusu güzel bir şekilde ilerliyor. Kraliçesi baya güzel bir etrafı temizliğe temizliğe geliyor. Aynen. Çok güzel. Kraliyet şampiyonu da baya bir savunma aldı bu arada. Ee, yani ilerliyor. Ee, kafama takılan şey şu cehennem kulesi düşerse ordusu gayet güzel bir şekilde, daha rahat bir şekilde ilerleyebilir. E, tabii kraliyet şampiyonu onu alacak mı? Alır bence ya. Aynen. Aynen. Güzel bir üçlük geliyor arkadaşlar. Gerçekten bu ordunun e, temeli bu arkadaşlar. Biraz mantık ve çok güzel bir e, yani büyüleri çok güzel yerde kullanmak lazım. Ordunun nereden nereye gideceğini iyi hesap etmek lazım. Bu arada kraliçesinin yeteneğini şimdi kullandı. Yani nereden nereye getirdi. Kraliçesi hala hayatta. Çok süper bir üçlük. Eline koluna sağlık diyorum Akıncı abi. Süpersin gerçekten, müthiş. Evet arkadaşlar, burada e, Perfect klanındayız arkadaşlar. Klan savaşı yaptım arkadaşlar. Elektro savaşında e, elektroyu nasıl kontrol edebilirsiniz veya nasıl kullanabilirsiniz? Hemen kısaca onu da size görüntülemek istiyorum arkadaşlar. Belediye on iki full artı full bir köy arkadaşlar. Önce sağ sol elektrolarımızı bıraktıktan sonra bekleyeceğiz. Güzel bir temizlik olsun. Elektromuz sağ sola kaçmasın. Diğer elektrolarımızı ortadan, ardından balon ve koruyucumuzu hava yapıp bırakıyoruz. Önüne iki tane öfke attık mı güzel bir şekilde ordumuz güzel bir şekilde ilerliyor şu an. E, Zeppelin'imiz belediye binasına güzel bir şekilde ulaşıyor. E, yani Zeppelin'de balon almanızı tavsiye ediyorum. Bu arada kasırga tuzağına yakalandım. Orada baya bir balonum mahvoldu. Şöyle güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yani Orduyu kontrol etmek gerçekten e, sizin elinizde olan bir şey. Yani yaptığınız taktikler önemli gerçekten. Koruyucu özellikle çok güzel bir yerde kullanmak lazım arkadaşlar. Ordumuz gördüğünüz gibi güzel bir şekilde ilerliyor ve herolarımı şuradan bıraktım. Kraliyet şampiyonu diğer taraftan bıraktım. Oradaki e, çoklu cehennem kulesini yok etti. Güzel bir şekilde ordumuz ilerledi. E, kraliyet şampiyonu yeteneğini burada kullanıyorum zaten. E, yani baya bir savunma aldık. E, diğer hızlandırmayı yaptığımız yani büyük bir şans bence. Büyük bir savaş. Yani süper bir üçlü klan savaşında e, yani elektro ordusu kullanıyorsanız eğer çok dikkatli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Elektroda genellikle ikide kalınıyor arkadaşlar. Bunu da e, bilmiş olun. Bu arada arkadaşlar e, ben Adar Kayaoğlu. E, hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. E, yorumlar kısmında da arkadaşlar e, yani kullanmak istediğiniz, yani benim kullanmak istediğim ordu varsa bana söyleyin arkadaşlar. Oradan size güzel bir e, video çıkarmaya çalışacağım. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.